Verilmiş bu sayı doğrusunda yedi sayısının A sayısına uzaklığı tek sayıdır diyor. Uzaklık dediği aradaki mesafedir aslında ve çıkartarak buluruz aradaki mesafeyi. Yani yediden A'yı çıkarttığım zaman uzaklığı, aradaki mesafeyi bulmuş oluruz ki o da bir tek sayıya eşitmiş. Kısacası burada çıkartma işlemi var. Ona göre karar vereceğiz. yedi zaten bir tek sayıdır. Toplama çıkartmada sonucun tek çıkmasını istiyorsak biri tekken diğeri çift olmak zorunda. Dolayısıyla A'nın da çift olması gerektiğini anladık bu cümleden. Gelelim bir sonrakine. A sayısının B sayısına uzaklığı çift sayıdır diyor. A ile B arasındaki mesafeyi de bulmak istiyorsam B'den A'yı çıkartacağım. İstiyorsak A'dan B'yi de çıkartabiliriz. Fark etmez ama büyükten küçüğü çıkartalım hadi. B'den A'yı çıkartıyorum. A sayısının B sayısına olan uzaklığını bulmak için ki bu çıkartma işlemini yaptığım zaman uzaklık çift sayı çıkacakmış. Yani çift olacakmış çıkartmanın sonucu. Biz A'yı zaten çift diye bulmuştuk. Toplama çıkartmada sonuç ne zaman çift çıkıyor? İkisi de aynıysa çift çıkıyordu. Dolayısıyla A çiftse ikisinin aynı olması için B'nin de çift olması gerekiyor. Ve son olarak da B sayısının C sayısına uzaklığı tek sayıymış. B ile C arasındaki uzaklık soruluyor. Büyük olan C'den küçük olan B'yi çıkarttığım zaman sonuç tek sayı çıkacakmış. Biz burada kimi biliyorduk? En son B'yi bulmuştuk çift sayı diye. Toplama çıkartmada ne zaman sonuç tek sayı çıkıyor? İkisi farklıyken tek sayı çıkıyordu. Dolayısıyla B çift sayıysa C'nin de tek sayı olması gerektiğini anlamış oluyoruz. Şimdi bize ne soruluyor? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Hemen birinci şıkka bakalım. A ile C'nin toplamı çifttir diyor. Biz bulduklarımızı şuraya bir yazalım. A'yı ne bulmuştuk? Çift sayı bulmuştuk. B'yi ne bulmuştuk? Onu da çift sayı bulmuştuk. Sonra C'yi de tek sayı bulmuştuk. Buradan şimdi şıklar doğru mu yanlış mı anlamaya çalışalım. A ile C'nin toplamı çifttir diyor. A çiftti, C tekti. İkisi farklı olunca bir çift bir tek sayının toplamı ikisi farklı olunca tek çıkıyordu. Halbuki bu da çift sayıdır diyor. Yanlış. Hemen yanlışı birinci şıktan bulduk. İstiyorsanız diğerlerine de bakalım garanti olsun diye. B eksi bir, B çiftse bir çıkarttığım zaman tek olacak. olacak. C de tekti. Tekle tekin çarpımı tek sayıdır. Zaten tek çift sayılarda çarpma yaptığınız zaman araya bir tane bile çift karışsa çift oluyordu. Burada ikisi de tek olduğu için bu doğrudur. A, B, C'nin çarpımı çift sayıdır. Yine çarpma var. A, B, C'yi çarparken bir tane bile çift sayı karışsa zaten çift olacak ki A ve B çift olduğu için bu da çift sayı olacak. O zaman B gibi C şıkkı da doğru. A eksi B artı bir diyor. A eksi B çiftten çifti çıkartırsam ikisi aynı olduğu zaman toplama çıkartmada çift oluyordu. Buraya bir eklediğim zaman tek sayı olacaktır. Doğru. B üzeri C çift sayıdır diyor. B zaten çift sayıydı, bulmuştuk. Üzerine koyacağım C tek sayı olsa da bu tek çift sayı sorularında üslü e, işlemlerin sonucu tabana bakarak karar veriyorduk. Üssün önemi olmuyordu. Üs birden büyük olduğu sürece ki bu üstteki C sayısı zaten yediden de büyük olduğuna göre, çünkü sağ tarafta birden büyük bir tam sayı olacaktır. Dolayısıyla tabanı etkilemeyecek, yine çift olacak. E şıkkı da doğru. A ve B birer doğal sayıymış. Doğal sayılar kimdi? Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi sonsuza kadar giden tam sayılardı doğal sayılar. Çok da bu bilgiyi kullanmayacağız. Sadece doğal sayılar neydi onu hatırlamış olduk. Bakalım burada ne diyor? Bu çarpımın sonucu tek sayıymış. Çarpmada sonuç ne zaman tek çıkıyor? Sadece tüm çarpılanlar tek ise çarpmada sonuç tek çıkar. Arada bir tane çarpılan ifade çift olursa artık sonuç çift çıkacaktır. Dolayısıyla burada çarpılan bu iki ifadenin ikisinin de birlikte sonucunun tek olması gerekiyor ki şu çarpmanın sonucu da tek çıkmış olsun. Tamam, madem A artı iki tek olacak, şimdi A tek midir çift midir onu düşünmeye çalışalım. iki zaten çift sayıydı. Sonucun tek çıkmasını istiyorsak toplama çıkartmada ikisinin farklı olması gerekecek. Eğer burada çift sayı varsa madem ikisi farklı olacak anlıyoruz ki A da tek sayı olmak zorunda. İkinci paranteze bakalım. Burada bir var. bir tek sayıdır. Toplama çıkartmada sonucun tek çıkmasını istiyorsak burada da anlattığım gibi ikisi farklı olmak zorunda. O zaman bir dediğim sayı tekse B farklı olacağı için o da çift sayı olmak zorunda. A ve B'nin tek mi çift mi olduklarını anladık. Bakalım hangisi doğrudur diye soruluyor. Onu anlamaya çalışalım. A çift sayıdır diyor. Hayır, biz A'yı tek sayı bulmuştuk. A şıkkı yanlış. B tek sayıdır diyor. Hayır, çift sayı bulduk. Yanlış. C şıkkı diyor ki A ile B'yi toplarsam tek sayı yapar. Tekle çiftin toplamı ikisi farklı olduğu zaman gerçekten tek sayı yapıyor. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkını bulmuş olduk. D ve E'ye de bakalım hızlıca. A çarpı B tek midir? Hayır. Arada bir çift sayı bile varsa sonuç çift çıkıyordu çarpmada ki B çift olduğu için çift çıkacak. A bölü B tek midir? Bölmede zaten sonuç tam sayı bile çıkmayabiliyor. Onun için tek mi çift mi diye yorum yapamıyoruz bölmeli işlemleri. Dolayısıyla E şıkkı da aradığımız doğru cevap değil. Osman Bey'in beş haneli kredi kartı şifresi için aşağıdaki bilgiler verilmiş. İlk bilgi diyor ki son iki rakamın çarpımı tektir. beş haneli şifre için beş çizgi çizdim. Son iki rakamın çarpımı tekse çarpmada sonucun tek çıkması için ancak tek bir şart var. İkisi de tekse çarpmada sonuç tek çıkar. Araya bir tane bile çift karışsaydı Sonuç çift çıkar. Dolayısıyla bu ikisi tek olmak zorunda son iki rakamın çarpımının çift olması için. İkinci cümle ne diyor? İlk iki rakam toplamı tektir diyor. İlk iki rakam toplamı tek olması için birinin çift birinin tek olması lazım. Çünkü toplama çıkartmada sonucun tek olmasını istiyorsak toplanan veya çıkartılan ifadelerin ikisinin de farklı olması gerekiyor. Dolayısıyla ya bu tek bu çift olacak, ikisi farklı olacaksa ikinci ihtimal olarak belki de bu çift bu tektir. Birinci tek ikinci çift olabilir ya da birinci çift ikinci tek olabilir. Üçüncü şıkta diyor ki son üç rakam toplamı çifttir diyor. Son üç rakama bakacaksak toplamlarına bu, bu ve bu oluyor son üç rakam. Şunların toplamına bakacağız. Bu iki tane tek sayının toplamı tek tek daha zaten çift yaptı bile. O zaman burada ne olmalı ki son üç rakamın toplamı çift olsun? Toplamada ikisi aynıysa çift oluyordu. Dolayısıyla şuranın da yine çift olması gerekecek ki son üç rakamın toplamı çift olsun. Bize ise soruda ne soruluyor? Bu şifrede kaç tane çift sayı vardır diye soruluyor. Ee, ilk iki rakamdan biri tek biri çift olacaktı. Yerleri belli olmasa da birinin tek birinin çift olacağından eminiz. Dolayısıyla bir tane çift burada var. Bir tane çift de ortada var. İki tane çift var toplam bu beş rakam arasında. B şıkkı doğru cevap. X artı bir üzeri beş tek bir tam sayı ise şıklardan hangisi tek bir tam sayıdır diye soruluyor. Bu üslü sayılarda bir şeyin üzerine üs konulduğu zaman aşağısının tek veya çift olduğu etkilenmiyor, değişmiyor daha doğrusu. Aşağısı tekse beşinci kuvvetinde alırsam da tek çıkar. Aşağısı çiftse beşinci kuvvetinde alırsam da yine çift çıkacaktır. Dolayısıyla birden büyük böyle tam sayı üsler varken oraları görmemezlikten gelebiliriz. Sonuç tek çıkıyorsa x artı bir tek çıkıyor şeklinde düşünebiliriz. Toplama çıkartmanın sonucu tek çıkmış. E, bir tek sayı ise x ne olmalı ki topladığım zaman sonuç tek çıksın. Toplama çıkartmada ikisi farklıysa sonuç tek çıkıyordu. Dolayısıyla burada tek sayı varsa x'in de çift sayı olması lazım ki ikisi farklı olsun. Toplamanın sonucu da tek çıksın. X'in çift olduğunu artık biliyoruz. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı diyor ki x bölü iki. Bölülerde tam sayı bile çıkamı, çıkamayabileceği için sonuçlara tek çift sayı diyemeye, e, dememiz mümkün olmuyordu. Ama burada gerçi tam sayı çıkacak. Çünkü çift bir sayı mutlaka ikiye bölünecektir. Peki tam sayı çıkacak ama tek veya çift mi çıkacak? Hangisi çıkacak? Deneyelim. iki versem iki bölü ikiden bir yapar. Sonuç tek çıktı. X'e çift sayı diye iki verdiğim zaman sonuç tek çıktı. X'e başka bir çift sayı olarak dördü versem dört bölü ikiden iki yaptı. Bu sefer de çift çıktı. Dolayısıyla bu kesinlikle tek veya kesinlikle çift diyemiyoruz. B şıkkında çarpma işlemi var. üç çarpı x var. Çarpmada bir tane bile çift karışsa sonuç çift oluyordu ki x çift sayı olduğu için buranın sonucu da çarpmada çift çıkacaktır.
İstiyorsanız yorulmamak için bu seferlik her seferinde kurallardan gitmek yerine çift sayı olarak x'i ikiymiş gibi düşünelim. Daha çabuk yapalım. ikinin karesi dört, burası da çift sayıdır, tek olmayacaktır. iki verirsek beş kere iki on, bir çıktı dokuz, işte bulduk. Tek olan şık D şıkkıymış. Yine de E şıkkına da bakalım. X'e iki verirsem ikiden iki çıktı. sıfır yaptı ki sıfır da bir çift sayıdır. sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye gidersek çift sayı olduğunu daha iyi anlamış oluruz. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu tek sayıdır diye soruluyor. A şıkkına bakacak olursak birden büyük üsler varsa onları atabiliriz tek çift sayı sorularında. Onlar yokmuş gibi davranabiliriz. O zaman üç kere beş on beşten burası tek sayı yapacak. sıfır faktöriyel dediğim faktöriyellerin en küçük faktöriyelidir ve bire eşittir. sıfır faktöriyelde bir faktöriyelde görürsek onun sonucunu hemen bir diyeceğiz. Dolayısıyla sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel tek sayıdır. O zaman burada iki tane tek sayının toplamı var. İkisi aynı olduğu zaman toplamı çıkartmada sonuç çift çıkıyordu. İsterseniz bir ve bir gibi düşünün. Topladığım zaman iki yani çift yapar. B şıkkına geldik. Biz tek olan şıkkı arıyorduk. Henüz bulamadık. B şıkkı ne diyor bakalım. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti matematikte her zaman birdir. Yani tek çıkar burası. yüz üç de tek sayıdır. İki tane tek sayıyı toplarsam yine sonuç çift sayı çıkacaktır. Geldik C şıkkına. C şıkkında yine üstleri atıyorum. Ne kalıyor geriye? yedi ve dokuz kalıyor. İkisini topladığım zaman on altı yapar ki o da çift sayıdır. D şıkkına geldik. Faktöriyeller sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel hariç tüm faktöriyeller çift sayı çıkar. Çünkü yedi faktöriyel yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde yediden bire kadar tüm sayıların çarpımıdır. Çarpma yapacağınız zaman da yolda çift sayılara rastlayacağınız için çarpmanın sonucu çift çıkacaktır. Aynı şekilde dokuz faktöriyelin de içinde çift sayılar var. O yüzden çarpmanın sonucu çift çıkacaktır. İki tane çift sayı çarparsak da sonuç çift çıkar. Çarpmada sonucun tek çıkması için hepsinin tek olması gerekiyordu çünkü. Geldik E şıkkına. Otuz üç faktöriyelde yine dokuz faktöriyel, yedi faktöriyelde konuştuğumuz gibi bire kadar tüm sayıları çarpacak olursak otuz üçten bire kadar arada çift sayılara rastlayacağımız için sonuç çift olacaktır. bir dediğimiz tek sayıdır. Toplama çıkartmada ikisi farklıysa sonuç tek çıkıyordu ki biz de tek olan şıkkı arıyorduk. İşte bulduk E şıkkı. A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılarmış. Doğal sayılar her seferinde hatırlatıyoruz. Burada da önemli. Sıfırdan başlar bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden tam sayılardır. O zaman diyor ki A, B, C'nin Nasıl sayılar olduğunu bulun diyor. iki üzeri a tek sayı çıksın istiyoruz. iki normalde çift bir sayıdır. Üzerine doğal sayılar koyduğum zaman ikinin ikinci kuvveti dersem iki tane ikiyi çarp demek. Üzerine üç koyarsam ikinin üçüncü kuvveti demek. üç tane ikiyi yan yana yaz çarp demek. Dolayısıyla hep çift sayılara çarptığımız için sonuç çift çıkacaktır. Ancak bir tek a'ya sıfır verirsem iki üzeri sıfır bir yapacaktır. Tek sayı yapacaktır. Ki burada da tek sayı diyor. Dolayısıyla a'nın sıfır olmaktan başka bir çaresi yok. Onun dışında ne koyarsam koyayım bu doğal sayılardan sonuç çift çıkacaktır. B faktöriyel de tek sayıymış. Faktöriyellerde bir tek sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel bir çıkıyor. Onun dışındaki iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel gibi tüm faktöriyeller çift çıkıyor. Çünkü mesela üç faktöriyeli inceleyecek olursak üç, iki, bir diye üçten bire kadar sayıların çarpımıdır ve çarpmada araya bir tane bile çift sayı karışsa sonuç çift çıkar diyorduk. Ki burada da iki çift sayı olduğu için sonuç çift çıkacaktır. Dolayısıyla iki faktöriyel dahil iki faktöriyelden sonra her şey çift çıkar. Bir tek sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel bir çıkar. Faktöriyelde öyle demiştik. O zaman burası B ya sıfır ya da birdir. İkisinin de sonucu tek çıkar ama A, B, C birbirinden farklı sayılar dediği için A'yı sıfır almıştık zaten. O zaman sıfır ve bir ihtimalinden B'ye sadece bir kalıyor. Geldik üçüncü bölüme, dört bölü C çift çıksın diyor. dördü bir şeye bölecekmişiz. Çift sayı çıkacakmış. dördü bire bölsem dört bölü bir, dört çift yapar. O yüzden C'ye bir verirdim ama farklı sayılar dediği için ve B'ye daha önce bir verdiğim için C'ye bir veremiyorum. C'ye dördü bölebilecek olan bir sayı olarak ikiyi veriyorum o zaman. dört bölü iki çünkü iki yapar. Çift sayı yapar. dört versem de tam sayı çıkardı ama dört bölü dörtten bir yani tek sayı çıkardı. Halbuki biz çift sayı çıkmasını istiyoruz. O yüzden C'ye iki verdik. sıfır verir miyiz C'ye? Veremeyiz çünkü payda da sıfır konulduğu zaman matematikte bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Tek bir çift olması bile söz konusu değildir. Dolayısıyla C'ye verebileceğim tek sayı ikidir. Bu üçünün toplamı da sıfır, bir, ikiyi toplarsam üç yapacağı için C şıkkı bu sorunun doğru cevabı. Tek çift sayı sorularında bölme işlemi varsa hemen ondan kurtulmayı düşünmeliyiz. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir iki ile B'yi çarptığım zaman iki B olmuş olacak. Buradan ne anlayacağız? iki çarpı B'nin sonucu kesinlikle çift olacağı için A'nın çift sayı olduğunu anlamış olacağız. iki çarpı B'nin sonucuna çift sayı dediğimiz için B tek mi çift mi bir karar vermiş olmayacağız. B tek de olsa iki ile çarpınca A çift çıkar. B çift de olsa iki ile çarpınca A yine çift çıkar. Dolayısıyla ilk eşitlikten sadece A'nın çift olduğuna karar verebiliyoruz. Buradan bakalım ne olacak? iki çarpı C var. Yine biraz evvelki konuştuklarımız burada da geçerli. Bunun sonucu çift olacaktır ama bunun sonucuna çift derken iki çarpı C'nin sonucuna C tek mi çift mi onu bilemiyoruz.
Çift bir sayıdan biri yani tek sayıyı çıkartırsak toplama çıkartma varken ikisi farklıysa tek çıkacağı için B'nin tek olduğunu anlamış oluyoruz bu denklemden. Bu denklemde B tek mi çift mi anlayamamıştık ama bu denklemden B'nin tek olduğunu anladık. C'nin ne olduğunu, tek mi çift mi olduğunu karar veremiyoruz. Hangisi doğrudur diye bakıyoruz. A tek sayıdır diyor. Hayır, biz A'yı burada çift sayı bulmuştuk. Yanlış. B çift sayıdır diyor. Hayır, biz tek sayı bulmuştuk. Yanlış. C tek sayıdır diyor. C tek mi çift mi karar veremiyoruz. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlikle doğrudur diyemeyiz. D'ye de diyemeyiz. Çünkü yine C'nin tek mi çift mi olduğunu bilmiyorken toplamanın sonucu tek mi çift mi çıkar karar veremeyeceğiz. A çarpı B çift sayı mıdır? Evet, çünkü A çift B tekmiş. Çiftle tekin çarpımı çift yapacağı için E şıkkı doğru cevap. Bir grup arkadaş sinemaya gitmişler. En sol tarafta oturan Ali, en sağ tarafta oturan Elif'e patlamış mısırı elden ele uzatmak ister. En solda Ali oturuyormuş, en sağ tarafta da Elif oturuyormuş. Nasıl uzatmışlar patlamış mısırı? Ali önce Berk'e vermiş. Demek hemen yanında Berk varmış. Berk de hemen ardından Can'a vermiş. Canan'a özür dilerim. Canan da sonra Deniz'e vermiş. Deniz'e geçtikten sonra da artık Elif'e geçmiş. Demek ki Ali Berk'e, Berk Canan'a, Canan Deniz'e, Deniz Elif'e verdiyse burada anlıyoruz ki toplam beş kişi var. beş kişi var. Bu durumda ilk söylenen şıktaki grup beş kişidir. Doğru olmuş oluyor. Peki koltuk numaraları toplamı tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? Yan yana oturduklarına göre ardışık sayılar olacak. Atalım kafadan mesela on, on bir, hatta daha küçük sayılar atalım. beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz numara ve dokuz numara gibi düşünecek olursak toplamları ortadaki sayının beş katını gibi düşünebiliriz. Ardışık sayılarda öyle konuşmuştuk. beş tane ardışık sayı varsa ortadaki sayıyı sayıların adediyle çarparsak ki beş tane sayı var. yedi kere beşten otuz beş çıkar, tek sayı çıkar. Ama beşten değil de çift sayı olan altıdan başlayacak olsaydım altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi bu toplamları bulmak için ister teker teker toplarım ya da aşağıda bahsettiğimiz kısa yöntemde olduğu gibi ortadaki sekizi beşe çarparım, kırk yapar. Burada otuz beş yapmıştı, burada kırk yapmıştı. Bir kere tek, bir kere çift çıktı. Dolayısıyla koltuk numaraları toplamı kesinlikle tek sayıdır diyemem. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Burada bir kesinlik yok. Tek de çıkabiliyor, çift de çıkabiliyor. Berk ve Deniz'in koltuk numaraları toplamı çift sayıdır diyor. Berk ve Deniz şuradaydı. Koltuk numaraları toplamı altı ve sekiz gibi düşünürsek on dört çift yapar toplamları. Ama bize ne diyor? Evet, toplamları diyor. yedi ve dokuz dersek toplamları on altı yine çift sayı yapar ki burada da çifttir diyor. O zaman üçüncü şık da doğru. Dolayısıyla bir ve üçüncü şıklar doğru olduğu için C şıkkı bu sorunun doğru cevabı.